Merhaba arkadaşlar. Karataş Tavukçuluk. Ee, yirmi yedi Temmuz Çarşamba günü İstanbul Çatalca'ya on bin adet Lohman Sandy sevkiyatımızda
Gördün. İki saat uyku var ha.
yüklenme aşaması. Hayvanlarımızın dört beş gün önce kan tahlilleri çıktı. Kan tahlilleri temiz.
Dörtte yattım ben. Ve altta geri kalktım.
Arkadaşlar önümüz Eylül. Ee, yumurta sezonunun başlangıcı. Şu anda yarkayı almak için tam zamanı. Tam zamanı, tam gününde hayvan. Zaten bu aydan sonra e, Türkiye'de ciddi şekilde yarka sıkıntısı var. Geç kalan arkadaşlar e, ciddi şekilde sezona çok geç girecekler. Çünkü bundan sonraki e, yarka çıkımları Kasım aylarını buluyor. Son on bin adet arkadaşlar. E, yüz on günlük Lohman Sandy yarkalarımız son on bin adet. Eylül öncesi, sezon öncesi son fırsat. Zaten bir ay sonra yarka fiyatları doksan doksan beş T L'leri rahat bulacak. Hayvanlarımız aşılanıyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi son on bin adet. Sezon öncesi gününde zamanında fırsat ürünü.